Müfit Bey, neredesiniz siz?
Bir şey soracağım. Bizim patron yatakta nasıl?
Aa, <laughs> ne bileyim ben.
Nasıl yani? Patronla yatmıyor musun?
Aa, ne münasebet canım?
Madem yatmıyorsun, ne çemkiriyorsun?
Ay,
Hayır, ne çemkiriyorsun?
çemkirmiyorum ya. Allah Allah. Sadece Mine Hanım sizi görmek istiyormuş, bir şey konuşacakmış, onu söyleyecektim.
İyi, konuşmak istiyorsa masama gelsin.
Aa, Mine Hanım diyorum, Mine Hanım. Genel müdür Mine Hanım. Sizi bekliyor odasında.
Genel müdür Mina Hanım odasından başka yerde çekmiyor mu? Hep biz mi onun ayağına gideceğiz? Konuşmak istiyorsa o benim masama gelsin.
Aa.